Kıymetli Sitrett MX dostları, şimdi Pilot Garaj'dayız. Sitret'in testleri devam ediyor. Pilot Garaj otomobil servisleri Türkiye'nin her yerinde kaliteli servis hizmeti sunmaya çalışıyorlar. Kaliteli hizmet sunmaya çalışan herkesin çözüm ortağı tabii ki Sitrett MX5. Efendim, Sitrett MX5'in pas sökme gücünü şimdi birlikte izleyeceğiz. Önümüzde bir fren diski var. Zamanla paslanmış. Halbuki aslında yeni de bir disk. Şöyle uygulayalım. Bildiğiniz gibi uyguluyorsunuz. Hatta şöyle biraz uygulayayım. 2-3 dakika bekliyoruz. Ardından da silip oradaki pasın çıktığını görüyoruz. 2-3 dakika sonra pasların yayılmaya başladığını zaten göreceksiniz. Ben sizi fazla bekletmemek için arkadaşlar şöyle çok beklemeden hemen süngerle uygulamamı yapayım. Paslı yüzeye, paslı diske. Akabinde de şu şekilde sildiğim zaman farkını hep beraber görmüş olalım. Sitrett MX5 dostları, pasta cila yapılmış aracın plastik aksamlarında bu plastiğin hücrelerine girmiş pasta kalıntıları. Ustalar bunların çıkarılamadığını söylüyorlar. Bu pasta kalıntılarına Sitrett MX5'i uyguluyoruz. Aynı zamanda yine bu plastik aksamlarda, kapı kollarında filan pasta uygulandığında kenarlarda bozarma dediğimiz beyaza yakın renk kaybı veya renk değişimi söz konusu oluyor. Sitrett MX5'i yine de buralara, o bahsettiğimiz yerlere uyguladığımızda o beyaza yaklaşmış, siyahın beyaza dönüşmüş bozarma dediğimiz lekeleri aldığını gözlemleyebilirsiniz. Bu alanda da çok etkilidir Sitrett MX5. Şimdi şurada pasta lekesini, beyaz hücrelere yerleşmiş pasta lekelerini plastikten çıkardığını hep beraber gözlemleyelim. Şöyle çok beklemedik. Çok beklemememize rağmen zannedersem şurada duruyor gördüğünüz gibi burayı biz şimdi almış olduk. Pilot Garaj Otomobil Servislerinde testlere devam ediyoruz. Bu arada tabii haliyle işler de devam ettiği için bir testten bir teste geçerken biraz beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Beklerken de biz de canımız sıkılmasın diye nereyi görürsek orayı temizliyoruz. Şöyle. Yahu dayanamıyoruz yani, çok güçlü. İmza da atabiliriz. Stresin S'si. Tabii sobanın <laughs> Her yeri temizliyor. Ben ne yapayım? Şimdi arkadaşlar hemen koltuğu çevirdiğimde ışığa doğru sizler daha iyi göreceksiniz. Şu bölgedeki kirleri, oturulan alanlar ve masaların kenarları filan. Bunlar sanayi ortamında aslında normal olan şeyler. Pek de göze batmayan. Lakin Sitret varsa artık gözünüze batmaya başlayacak. Çünkü Sitret her yeri tertemiz yapacak. Hemen buraya uyguladım. Biraz bekleyeceğiz. Bu arada sırtımı dönüp şuraya da bir uygulama yapayım. Yeniden söylüyorum, 5 kat seyrelttiğiniz halde yine hala aynı gücü göstermeye devam eden konsantre üründür. Lakin direkt uygulama yaptığınızda da bir zarar vermeyecek. Normalde beklemeniz lazım 3 dakika, hepiniz biliyorsunuz. Yalnız biz çok beklemeden sadece bir silişte ürünün gücünü göstermekten zevk alıyoruz. O yüzden siz de kamera başında fazla bekletmeden şöyle bir silişle oraya yerleşmiş yılların kirini temizleyiveriyoruz arkadaşlar. Dönüyorum koltuğa, bakalım burada ne olacak. Aynı şekilde bir siliş gücümüzü burada da göstermek için derinin bir ucundan tutuyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Sadece bu kadar. Zorlamaya, yıpratmaya, sürtmeye, kendinizi yormaya gerek yok eğer Sitrett MX5 varsa elinizde. Yeniden söylüyorum, dünyanın en güçlü ürünü olduğunu iddia ediyoruz Sitrett MX5'in. Elbette bütün kirleri çıkaramayacaktır. Lakin çıkmaz denilen kirlerin %90'ında başarılı olacaktır. Efendim, Pilot Garaj'da testlerimize devam ediyoruz. Ustamız bizi şimdi yönlendirecek. Şuralarda bizim sıkıntı çektiğimiz lekeler var. Yağlı lekeler var diye. Nedir efendim onlar?
Sacın üzerindeki yağ lekeleri ve fayanslardaki tortular.
Artık neredeyse kaplamış sacın üzerini ciddi şekilde. Burada biraz bekletmek icap edebilir arkadaşlar. O yüzden şöyle ürünü uygulayalım. Nüfus etsin. Şöyle bir siliş gücümüzü de yeniden gösterelim. Hemen bu bölgede de yine sizi çok fazla bekletmeden uygulamamı yapıyorum. Muhteşem bir etkiye sahip Sitrett MX5 her yüzeyde. Otomobil servislerinin zaten ilacı bu. İlaç derler ya genelde böyle yerlerde, işte en etkili ilaç bu olsa gerek. Nerede ihtiyaç varsa. Şimdi geleceğim saca. Ustacığım. Şimdi tabi burada katmanlaşmış artık ya iyice.
Evet, sürtmek gerekiyor.
Yani şöyle yumuşattı şu anda Sitret onu. Çok sürtmeye de gerek yok. Sadece bekletmek gerekiyordu. 2-3 dakika bekledi burada. Şimdi yapacağımız, bunu katmanları aldıktan sonra
Vallahi gayet güzel. Gayet güzel çıkartmış.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar gayet güzel. İşte budur. Ne kadar güzel, şaşırtıcı, şahane ya gibi ifadeler bizi motive ediyor. Ustamız da zaten bu cümleleri bizden esirgemedi. Kendisi Sitret'in bu manadaki gücünü, ki hala oraya bakıyor, <laughs> söylemiş oldu. Çok şükür yüzümüzü kara çıkaran şu ana kadar hiçbir nokta olmadı ki zaten biz dünyadaki bütün lekeleri çıkarabiliriz demiyoruz. Ama çıkmaz dediğimiz lekelerin bile çoğunu biz temizleriz demeye de devam ediyoruz. Bir siliş. 3 dakika bekleyin de bir de öyle görün. Şimdi pilot garaj testlerimiz devam ederken usta daha daha zor, daha zor, daha zor, daha zor diye bizi katman katman zorlaştırarak götürüyor. Şimdi getirdiği yüzeyi kendisinden dinleyelim.
Burası açık hava. Sürekli yağ maruz kalan bir bölge. Biz burayı çıkartamıyoruz. Bir de siz de deneyelim dedik.
Boya da var mı burada?
Olabilir.
Boya da olabilir.
Ona bir boya sıkmışsa o çıkmaz.
Çıkıyor çıkıyor. Boyayı da söküyor ya.
Arkadaşlar, ürün boya temizleyici değil biliyorsunuz. Şöyle sanki yeni takmış gibi yaptı. Her ne kadar boya temizleyici olmasa da orijinal boyanın üzerine sıçramış boyaları üzerinde biraz bekleyip uygulama yapıldığında alacaktır. Ne diyorsunuz? Şöyle hem oraya
Bravo, çıkarmış.
Gayet güzel abi.
Evet, çıkartmış.
Mükemmel.
orijinal rengi de çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Sitrett MX5 kendini ispat etmeye devam edecek. Sevgili arkadaşlar, şimdi araba kaloriferlerini temizleyen makinenin başındayız. Yani kalorifer radyatörünü temizleyen makine. Radyatörün içindeki metal tozu, metal pası, tortu ve onlardan mütevellit oluşan tıkanıklıkları temizleyen makine. Şöyle, evet. İçeriği gösterebilir miyiz? Çok güzel. Tankın duvarları da şu anda gözüküyor. Şimdi Sitrett MX5'in 1 litrelik ambalajını dökeceğiz ve makineyi kendi içinde devirdaim yaptıracağız. Biz daha önce radyatör temizliğinde de testlerini yapmıştık ve başarı elde etmiş idik arkadaşlar. Kireci çözmez, lakin tortu, kir, yağ, iz, pas bunlardan oluşan bütün tıkanıklıkları açar ve şimdi ürünü döküp makineyi kendi içine devirdaim yaptırdığımızda makineyi dahi temizlediğini gözlemleyeceğiz hep birlikte.
Biz videoyu de görüyoruz. Boruları, hortumları, tankı filtrenin kendi içini temizledi. Şu an bulanık bir görüntü oluştu. Daha önce filtreyi görüyorduk. Şu anda göremiyoruz. Demek ki hattı temizledi diye düşünüyoruz. Şimdi temizlediği suyu da kovanın içine alacağız. Bakalım nasıl bir su çıkacak. İçine doğru tutabilir misin kamerayı? Işıkla beraber. Bak, suyun temas ettiği yer farklı değil mi?
Evet. Evet, evet.
Evet. Suyun temas ettiği yer bidonun içinde
Sen kameranın içine biraz daha gidelim.
temiz. Arkadaşlar, pilot garajdaki testlerimizin sonuna geldik. En sonunda sizlere radyatör temizleme makinesinin içindeki bidonun bizim ürünün temas ettiği ve etmediği yerdeki farkını da göstermiş olduk.
Çıkan suyumuzu da gösterelim.
Zaten makinenin içinden çıkan su da şöyle kahverengileşmiş durumda.
Bu da çıkan suyumuz. Ayıkladık kirlikler.
Hatta şuraya dökeriz yine. Ürün şöyle dökersek çıkan suyun içindeki kiri dökülürken görebilirsiniz. Tortuyu görebiliyor musunuz? Çay gibi bakın. Bakın. Gözüküyor değil mi? Zeminden akan tortu bak. Evet. Temiz su koymuştuk. Bakın şu anda çay gibi. Çamur gibi hatta. Şöyle iyice çamur gibi dipte kalanını da göstereceğim ben size. Bakın. Bunun içini de temizledi bu arada.
Evet, evet.
<laughs> Bunun içindeki kalıntıyı da temizledi. Şimdi burada da radyatör temizleme makinesinin kendi içinde radyatörden gelen tortular ve kirlerin sardığı pislikleri bizim ürünümüzün temizlediğini, yani Sitrett MX5'in temizlediğini de hep beraber görmüş olduk.
Evet.
Arkadaşlar, ustamıza netice olarak Sitrett MX5 ile alakalı genel toplamdaki duygusunu sormak istiyorum son olarak.
Bizim çıkartamadığımız birçok kiri çıkardı. Kendimize gördük. Öneririm yani.
Yerli ve milli ürün olması dolayısıyla yabancı ürünlerin rakibi olabilecek bir ürün mü sizce?
Evet. Tabii ki de. Tabii ki de. Her şey yabancılar üretecek diye bir şey yok. Biz de yapabiliriz.
Biz de yapabiliriz arkadaşlar. Kendimize güveneceğiz ve kendimize güvenmenin neticesinde oluşturduğumuz ürünleri de bu piyasaya kazandıracağız.